Numunesi görev süresince de buna dair yanlış bazı ifadeleri vardı ama beyefendi yakın zamanda bir kitap yazdı. Eski YÖK Başkanı Profesör Kemal Gürüz. O kitapta tam çorba, tam çorba, yani birbirine tam bir zıt olarak koyuyor ortaya. Biz diyor Aristocu geleneği ihmal ettik. Aristo'yu ve İbn Rüşd'ü ihmal ettik. Gibi böyle sanki tam bir dikotomik şey olarak koyuyor. Hayır. İbn Rüşd'ün ele aldığı şeyler, Aristo'nun ele aldığı şeyler bizim genel manevi ilimlerimiz içerisinde bir bölüm, bir parça zaten var. Yani biz bir ilahiyatçının söylediği gibi, o da nasıl bir ilahiyatçı oluyorsa bilmiyorum, dini ilimler çok manevileşti. Dini ilimler maddeci olmak zorunda. Bir ilahiyatçının bir kitabından bir bölüm. Hadi hayırlısı, daha neler duyacağız yani. Din çok maneviyatlaşmış. Din çok çok kötü, çok manevi olmuş. Aslı değilmiş. Din aslında manevi değilmiş. Bu kadar maneviyat karşıtlığı nereye varıyor görüyoruz. Toplayacak olursak Aristo'nun bence bir yanlış anlaşılması, kadınla ilgili söylediğiniz sözler de yani tam uzun bir konu çünkü. Yani kadın problemini kimse çözebilmiş değil yeryüzünde. Biz de bir gecede çözemeyeceğiz burada ama sosyolojik anlamda konuşacak olursak dediğiniz çok doğru. Peygamber Efendimiz bir de kendi dönemiyle mukayese ettiğimiz zaman o dönemde kadının hakları, kadının yeri neydi? Bununla çok iyi değerli. Her dönemi kendi dönemi içinde değerlendirmek lazım. O dönemde gerek insan haklarına getirdiği açılımlar ve Peygamber Efendimizin yanında yer alan kadınların, hanımları ve diğer kadınların toplum içindeki aktif rollerini gördüğümüz zaman bugünkü anlayıştan çok farklı bir anlayış olduğunu görüyoruz. Yani ordu yöneten, görüşüne katılmadığı kişinin karşısına ordu kurarak devenin üstüne geçip komutanlık yapan kadın var. Yani nasıl oluyorsa oluyor demek ki. Öyle kenarda oturuyor. Ha, bu iyi mi oluyor? Ayrı bir konu. Yani böyle oldu, iyi mi oluyor? Bu ciddi bir şey. Yani çağımızda da, ya çok uzun girmeyeyim ben oraya. Kadın Problemi, erkek problemi, erkek nedir gelenekte? Erkek nedir? Yaratılışta. Kadın nedir yaratılışta? Ruhlar alemi nedir? Bedenler alemi nedir? Ruhun cinsiyeti var mı? Nerede kadınlık başlıyor? Nerede erkeklik başlıyor? Bunlar sadece sosyolojik roller mi? Ayette kavvamun alen nisa, erkek unsur, kadın unsuru kapsayıcıdır. Böyle ayet böyle diyor.
Hocam başka bir sohbette keşke bunları da anlatsanız.
Falan. Yani çok çok boyutlu, çok katmanlı bir olay. Ben tradisyonalistim, gelenekselciyim. Gelenekte erkeğin yeri neyse, kadın rolü yeri nedir? Ben şey yapamam, yani feminist de değilim. Bunu söyleyeyim, açık söyleyeyim. Aşırı kadın özgürlüğü taraftarı da değilim. Bu erkek problemi çok daha önemli kanaatindeyim. Yani problem bence kadında değil, erkekten kaynaklandığı kanaatindeyim. <laughs> Eğer erkek tradisyon formatında olursa yeniden, kadın da yerini bulur. Çünkü kadın erkeğe bakıyor. Yani erkek, evet, problem erkekte. Daha doğrusu metafizik erkekte, yanlış anlamayın. Buradan bazı insanlar da alt seviyelerdeki erkek rolünü çıkarabilirler. Onu kastetmiyorum. Yani şövalye gitti. Gelenekteki şövalye gitti. Alp Eren. Alp Eren. Çok önemli bir iki şeydir bu, sentezdir. Bir yönü Alp, bir yönü Eren. Sırf Alp olursa olmaz. Sırf Eren, o da bulutlar. Alp Eren. Yani bence güzel bir sentezdi tarihimizdeki. Onu yakalamamız lazım. Eğer onu yakalarsak size devletimizin Alperenlik Lejyon d'Honnör'ünü veririz. Birilerinin Fransa'dan şövalye plaketi almasına gerek kalmaz. Birileri şövalye ödülü alıyor ve gurur duyuyor bundan. Fransız devleti bana Lejyon d'Honneur ve şövalyelik madalyası taktı. Bir şeref madalyası bu. Tamam. Benim devletim de sana Alperenlik madalyası takarsa
Veya diz bağı.
Gibi. Çok mu şey olduk gene ama böyle yani. Böyle yani bu işin argo tabirler raconu böyle, kusura bakmayın yani kim nasıl derse desin. İnşallah bir gün vardı yani Devlet Aliye Osmaniye'de bu tür nişanlar, bu tür taltifler vardı. Yani aristokrasi çok tenkit edilmeye başlandı. Ya özellikle İslamcılık çok fazla sosyalist bir terminolojiye kavuştu. Yani özellikle genç arkadaşlara çok çekici geliyor sosyalist tabirler. Onun için bugün bazı genç arkadaşlarda İslam dini çok fazla sol bir tabire kavuştu. Bazılarında da sağ tabire kavuştu. Oysa ki gelenekte sağ da var, yorumlarda. Bugün zekat müessesesinin olduğu bir yerde zekatı bir inceleyin arkadaşlar. Sosyalizmin babası. Bitti yani. Bütün sosyalist teoriler çöker. Zekat eğer bir işlese. Dolayısıyla öyle çok fazla jargonlu, yakışıklı şeylere gerek yok. Ama günümüz fazla genç İslamcı arkadaşları çok devrimci dil kullanmaya itti. Bu da beraberinde aristokrasiyi, seçkincilik derken ekonomik seçkinciliği kastetmiyorum. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu ayetindeki seçkinliği kastediyorum. Burada bir aristokrasi var. Mustafa. Tercümesi nedir Mustafa? Seçilmiş demek. Demek ki ben değil, beni seçmedi, onu seçti. Demek ki onun seçilmeye layık meziyetleri var. Benden farklı. O zaman ben eyvallah demek zorundayım. Kabul etmek zorundayım. Yok efendim. Ondan benim ne farkım var? Hatta sen onu topraktan yarattın, ben ateştenim dersem ne olurum? Kim dedi bunu?
Şeytan.
Estağfurullah. Şeytan ne dedi? Aynen bu Aristo mantığını ileri sürdü. Kıyasın babası Aristo'dur. Dolayısıyla Aristo'nun da bu manada, estağfurullah Aristo'nun gene günahını alacağız. Bu manadaki şeyde piri şeytan olmakta. Nedir o? Kıyas yaptı çünkü. Ben ondan daha iyi biliyorum. Niye bir insan yaratıyorsun ki? Ben varım. Bak sana itiraz da etmiyorum. Şeytan ateist değildir. Bunu defalarca söyledim. Şeytan Allah'ın varlığını kabul eder. Neyi kabul etmiyor şeytan? Ey Selefi arkadaşım, bunu çok iyi anla. Şeytan muvahhid, şeytan Allah'ı kabul ediyor. Şeytan Allah'ı itiraz şey yapmıyor, inkar etmiyor.
Adem'e secde et. Emrinin karşısında ne diyor? Ya yediremiyor. Fesecedu illa iblis. Bütün melekler secde ettiler. Çünkü burada sana o emri veren kim bir kere onu tanı. O emri veren sana verdi mi bitti işin, eğer gerçek batını imana sahipsen. Ama orada diyor ki ben ondan daha bilgiliyim. 104 kitabı ezbere biliyorum. Ravileriyle biliyorum, senetleriyle biliyorum, sepetleriyle biliyorum. Bütün fıkıh kitaplarının nerede basıldığını biliyorum, ciltlerini biliyorum, cilt sayısını biliyorum, cilt numarasını biliyorum, matbaaların adını biliyorum, mürekkebinin kalitesini biliyorum, kağıdının rengini biliyorum. Çok mu? <laughs> Çok mu ileri gidiyorum?
Allah'a aşıktı, kıskandı diyen de var, değil mi hocam?
Hocam bu galiba başka bir sohbetin de konusu. Yani bir seneye bir daha bu konuları anlatmak için söz verir misiniz herkesin önünde acaba?
Seneye
Seneye 2017 Kasım ayı.
Evet, şimdi. Evet efendim.
Allah kerim aziz kardeşim.
Evet. Şimdi size çay ikram edelim.
Allah kerim.
Evet, hoca, hanımefendinin hocamızın da evet.
Şöyle son bir soru olarak da iki tane bayan ve baydan soru aldık.
Evet.
Bir de hani şey olmasın, bayan sorusunu alarak tamamlayalım. Sonuncu soruyu da siz sorun. Buyurun efendim.
Kimsenin vaktini almak istemiyorum ama çok kısaca şunu sormak istiyorum size.
Ulaşabiliyor buraya.
Sizin konuşmanızda da altını çizdiğiniz master model, yani kaynaklara dönme problemimiz en büyük problemimiz olarak gözüküyor.
Şöyle yakın.
Fakat Samiha Ayverdi de belirtiyor. Biz Osmanlı özellikle yaptık ama yazmadık. Yazmamak sadece yazmamak olarak kalmıyor. Sizin yazmadıklarınızı başkaları yazıyor ve siz busunuz diye bizim önümüze koyuyor. Oryantalistler ve benzerleri. Ve biz Yahya Kemal'in deyişiyle Ezansız Semtler diye çok güzel bir yazısı vardır. Bugün belki ezanlı semtler bile bize <laughs> onu daha karanlık olarak sunabilecek. Kaynaklara dönmek istediğinizde onları belki bulamayacaksınız diyor. Çünkü ben şunu merak ettim. Siz evet çok şükür bunlara sahibiz. Yunus Emre'ler, Hazreti Mevlana'lar. Ama biz bunların çok mekanik bir şekilde onlara nasıl döneceğiz? Yaşanılır halde olmayan o master model ki Allah Vakıa suresinde kaynakları sizden çektiğim zaman sonra nasıl bulacaksınız diye bir Ayeti zannediyorum. Zannediyorum bizden Allah yavaş yavaş bunu çekti ve bir şeyler bekliyor. Biz bunu talep edecek yüzümüz olması itibariyle veya o master modele dönebilme liyakati kazanmak itibariyle çok mekanik bir şekilde nasıl dönebilir miyiz? Sorum buydu. Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Mikrofon çalışmıyor herhalde. Arkadan duyuldu mu soru?
S, S.
Ha, duyuldu. Evet. Neyse. Aziz Allah. Amenna ve sedakna. Sizin sorunuz, daha doğrusu açıklama tarzınızın içerisinde bulunan sorunuz bana bir şeyi hatırlattı. Allah gani gani rahmet eylesin. Feyz aldığım üstadlarımdan bir tanesi Baha Bey. Kendi üstadı Osman Kemali Baba'dan bir şey nakletmişti sohbetinde. Osman Kemali Baba ama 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 hafız. Kur'an hafızı. Demiş ki bir gün Baha Bey'e, evladım, hani Allah Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik ve kıyamete kadar da onu koruyacak biziz diyor. Bir ayettir bu. Allah böyle söylüyor. Kur'an-ı Kerim'i indiren biziz ve kıyamete kadar da onu koruyacak olan biziz. Hani ola ki diyor. Hani ola ki. Farz-ı misal. Bütün Kur'an nüshaları yok edildi. Yeryüzünde bir tane Kur'an kalmadı. Ve hiçbir tane de hafız kalmadı. Hiçbir hafız yok. Öyle düşünün. Hiçbir kaydı da kalmadı bir yerde. Kur'an kaldırıldı, yok. Bana sadece Besmele'yi verin. Besmele'yi açarak Fatiha'yı, Fatiha'yı açarak Kur'an'ı yeniden yazarım diyor. Şimdi bir şeyler kaybolabilir. Sizin de söylediğiniz gibi. Bir şeyler kaybolabilir. Ama o master dediğiniz şey eğer kalırsa bir yerlerde bir gün ehli gelir, erbabı gelir, onu açar ve yeniden print out, yani basma merhalesi, yayma merhalesi başlar. Ben o açıdan ümitliyim. Çok problemliyim. Çok aslında duyduklarım, bildiklerim, gördüklerim, gezdiğim itibariyle İslam dünyasında çok daha vahim şeyler.
Yani Yunus Emre okul kitaplarından çıkarılıyorsa artık yani.
Yunus Emre filmi için TRT'de Yunus Emre'ye ücret tahakkuk ettirildi, biliyor musunuz? Eskişehir'de adresini verir misiniz? Yunus Emre Bey'in ücretini ödeyeceğiz dediler muhasebe müdürü. Sorulduğunda ne yapıyorsun sen diye, yaşamıyor mu Yunus Emre? Eskişehir'de dediler diyor. Ben ekonomistim, ben bilmem, ben tanımam, ben ekonomistim. Bir de şimdi moda bu. Ben ekonomistim, ben mimarım, ben tanımam, ben Yunus Emre falan bilmiyorum. O beyefendi Eskişehir'de yaşamıyor mu? Böyle bir kopma dünyası var artık yani. Yani bunlar latife değil, bunlar oldu arkadaşlar. Yani daha önce bu 12 Eylül süreci içerisinde Bursa'da bir grup Kadiri yakalanmıştı. Onun üzerine Bursa Emniyeti örgütün lideri Abdülkadir Geylani hakkında tutuklama kararı çıkardı. Bulun bu adamı getirin diye. Siz duydunuz mu bunları? He? Örgütün lideri Abdülkadir Geylani derhal bulunsun diye. O açıdan arkadaşlar nerelerden?
Keşke bulunsa.
He?
Keşke bulunsa.
Keşke bulsalar da yakalayıp getirseler. Efendim. Hasılı dediklerinizde, o tenkitlerinizde katıldığım yerler var hay hay. Ama bir yönden ümit varım, bir yönden. Evet, marifet iltifata tabi. Şu an ehli marifet iltifat görmüyor. Marifet ilimleri itibar görmüyor. İtibar başka yerlere kaydı. Ama tek beni ümitlendiren master elimizde. Master copy, ana hard disk elhamdülillah elimizde. Bir gün belki yakın, belki ileride birileri gelir, anlayan gençler gelir, bunu yeniden açarlar. O açıdan Yunuslar olduğu sürece, Niyaziler olduğu sürece, Arifler, erenler olduğu sürece sadece tek problem onların ne dediğini bütün olarak anlayıp günümüze tatbik edebilmek. Acizane benim yapmaya çalıştığım hayatımdaki ülküm, idealim, hayat mematım bu. Onlar zirve. O zirveleri günümüze nasıl tatbik edebiliriz? Arkadaşlar, bugün Amerika'da kuantum fizikçileri Mevlana'nın eserlerini okuyarak satır aralarından sicim teorisini çıkardılar. Divan-ı Kebir'de Hazreti Mevlana biliyorsunuz Alemde her şey görünmez bir sicimle birbirine merbuttur diye bir beyti var. Farsçası da aklımdaydı, gitti. O beytinden yola alemde her şey birbirine görünmez sicimle birbirine bağlıdır görüş sözünden sicim teorisi çıktı. Çok af buyurun tabirimi gene Karagümrük tabiriyle. Elin gavuru benim Mevlana'mdan bunu okuyarak sicim teorisi çıkarıyor. Ben buralı Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam diyen her sabah
Ama düşünmüyorum, ama düşünmüyorum, tefekkür etmiyorum. Edeni de
hayır. Problem şu aziz kardeşim. Benim, affedersin, benim zekamda problem yok.
genel olarak.
Ben hani batılıya nazaran ben gerizekalı değilim. Ben efendim kabiliyetsiz, bizim insanımız kabiliyetsiz, şu bu değil. Zaviye problemimiz var. Bakış açısı problemimiz var. Bakmayı bilmediğimiz için, öğretilmediği için bize bugün bir genç 17-18 yaşında Yunus Emre'ye hiç önem vermiyor. Yani neden? Edebiyat dersinde şairlerden bir şair. Failatun, failatun, mefailün diye eğer sadece edebiyat öğretmeni bunun vezninin kalıbını çıkar yoksa yakarım seni ve sınavda da bunu soracağım ha başka bir şey sormayacağım derse o çocuk Yunus Emre'yi sever mi? Yunus Emre'nin felsefesini, Yunus Emre'nin ruhunu, Yunus Emre'nin şiirlerindeki mazmununu açıklayamazsa öğretmen, tabii ki vezne sıra geldiği zaman şiirin şekilsel özellikleri tabii ki anlatılacak. Ama sen manasını anlatma. Öğrencilerin en nefret ettiği şey biliyorsunuz bu failatun failat hep de kopya çekerek onlara geçerler. Bir perspektif problemi var, bir bakış açısı problemi var. Ve beraberinde de tabii ki ilahiyatlarda, imam hatiplerde ve diğer okullarda bu tür tefekkürî derslerin azaltılması, alet ilimleri dediğimiz ilimlerin daha revaç bulması için öne